Ay ödüm patladı, ağzında bir şey var sandım.
Az önce şey vardı zaten.
Ne yiyorsun?
Lahmacun yiyorum. Sen ne yiyorsun?
Acılı mı?
Acısız.
Acısız mı?
Hmm, yeterince acı düşünüyorum ben bu hayatta.
Ah. Allah hiç kimsenin ağzına acı sürdürmesin inşallah.
Amin.
Amin. Amin. Nasılsın Şeymacığım?
İyiyim Onurcuğum, sen nasılsın?
İlahici Ali ile e, yayın yapmanı istemiyorum artık.
<laughs>
Mümkün mü?
Tabii miyim?
Oğlum Porto attı yazmayın. Dur göğsüm kaşındı. Kıllarım çıkıyor. Arkadaşlar kız aldım yayına kız. Evet kız aldım. Şeyma, İlahici Ali ile aranda hiçbir şey olmadığını söyler misin lütfen?
Arkadaşlar İlahici Ali'ye aşığım.
Ciddi soruyorum.
Ben de ciddi söylüyorum.
Aç aç. Kurtlar Vadisi aç.
Çok Icardi'ni, Icardi'nin şeyini izliyorum ben.
Tövbe estağfurullah. Neyini izliyorsun?
<laughs> Klibini. Lian teşekkürler.
Gerçekten aşık mısın? Sen dün ağlıyor muydun?
Dün ağlıyor muydum mu?
Neden?
Dün ağlamıyordum ki, niye ağlayayım?
Arkadaşlar Şeyma da bana aşık. Bu platformdaki kızların yüzde seksen beşi bana aşık. Bunun e, çok samimi ve gerçeği söylerim. Ali ile muhabbetlerin hepsi şaka. İlahici Ali'ye söyleyin. Dikkate almak nasıl yiyor görüyor musun? Bu sadece doğal hissettiği erkeklerin yanında yapabileceği bir şey. Arkadaşlar iki katı. Ulyana buraya gel. Ulyana! Canım çekti ya Şeyma. Vallahi canım çekti.
Konu
Of, iki katını açtım. Vallahi açtım. Zeus abi teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Geceleri yiyor musun sen? Muslimi dokuz üç teşekkür ederim. Ulyana sağ ol. Abi iki katı. İki katı açılıyor. Ee, sen, sen ye ben de izleyeyim Şeyma seni yerken. İki katı açılıyor sırada. Arkadaşlar iki katı açılıyor buyurun. Lan insanların canı çekecek ya.
Aslandan kurban olmaz.
İki katı! Ulyana kardeşim yazma. Ne kardeşi lan? Aynı anadan babadan doğmadığım iki bin üçten büyük olan hiçbir kızla kardeş olmam. Erkek arkadaşı ve nişanlısı ve eşi olmayan.
Yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
Son kırk. Ne yapıyor lan bu? Godar. <laughs> Sıralama niye oynamıyor? Salonak teşekkür ederim. Abi bu hediyeler eklenmiyor mu bana ya? Sıralama niye oynamıyor? Könikler teşekkür ederim. Sıralama niye oynamıyor? Davut abi sağ ol. Ne lan bu? Ha Arap varmış iki de. Ha. Oo benim yeğenim bir de lan. Kız yeğenim yayın mı açmaya başladı? <laughs> Osman Ayım. Hayırlı olsun, hoş geldin. Şeymacığım.
Onurcuğum.
Doydun mu?
Doydum.
Daha yiyecek mi?
Yemek istemiyorum. Daha.
Ne olursun.
<chuckles> Yani.
Bu kadar mı?
Onurcuğum bu kadar.
Ne diyeyim, bir oturuşta en az üç tabak yemen lazım senin.
Yok, ben bir taneyle doyuyorum. <chuckles>
<laughs> Ben de ben de ben de. Şu İlahici Ali ile olan durumun şaka olduğunu söyle de konu kapansın.
Yani şaka olmadığını sen de biliyorsun.
Evet. Serbest Hoca ile Melis'e eyvallah. Şeyma Mestoğlu ile İlahici Ali eyvallah ama oh Emine ile Merve Bolur'a dur.
<chuckles>
Gerçekten var mı böyle bir şey? Gerçekten var mı?
<chuckles>
Yani beni tercih etmiyorsun ve onu mu tercih ediyorsun?
Evet Onur.
Ulyana ne zaman yayın açıyorsun aşkım? Canımız sağ olsun arkadaşlar. Ne ilk ve ne son. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Canı sağ olsun. Ben size mutluluklar diliyorum. Al dörde düştüm bak. Allah kahretsin. Mutluluklar diliyorum Şeyma sana.
Mutluyuz zaten Onur.
Mutlu musunuz? Hayatında gördün mü lan İlahi Ali'yi? Yan yana geldin mi?
Görüntülü konuşuyoruz şu an.
Görüntülü kon, FaceTime görüşürsün anca.
Yeterli. O gelecek zaten.
Birbirinizi görmeden nasıl seviyorsunuz, aşık oluyorsunuz?
Şimdi ben aşık oldum.
Peki. Mutluluklar diliyorum Şeyma.
beş yüz tane Onur Sermik gelse bir tane İlahi Ali'ye değişmem.
Benden beş yüz tane olmadığı için gelmeyecek, merak etme. Öpüyorum seni. Vallahi büyü yaptı. Yemin ederim büyü yaptı. Allah kahretsin. Büyü yaptı, büyü.
Şuraya indir. İyice.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şuraya iyice indir. Ha. Ha.
Merhaba Adem.
Merhaba.
Seninle alakalı e, açıklamada bulundum. P K'yı başlat, zaman kazanalım. Çok ihtiyacım var. Başlat P K'yı. E, seninle alakalı açıklamada bulundum. Benden hoşlandığını söyledim. Kabul etsene lan.
Bastım ben. Niye kabul etmiyor?
Gelmiyor. Dur bir daha at.
Dur bakalım. Heh.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Evet arkadaşlar, hiçbirini bana söylemedi. Bana telefon açtı bugün. Yalvardı, yakardı, ne olursun affet diye. Böyle şeyler yapma dedi.
Lan oğlum bak, saçma sapan konuşma. Duyan da gerçek sanacak. Hiç yapmadığım şeyler.
Adem bir dakika lan. Bir dakika. Ne olur.
Hiç yapmadığım şeyler.
Ne olursun dedi beni dedi. <laughs>
Allah Allah. Bekle lan.
Oğlum sen gözüne sürme mi çekiyorsun lan?
Bekle. Be bekle lan.
Adem.
Bekle.
Ulya'nı.
Onur Sek Sermik TikTok.
Lan numaram gözükecek. Lan numaram gözüküyor hayvan.
Gelen. Ha ha. Sus o zaman, boş boş konuşma, sus.
Allah belanı vermesin. Allah senin cezanı vermesin. Ben
Görünmedi, görünmedi. Sus o zaman. Sus.
ben şimdi seni buradan göster. Senin yüzünden telefonu uçak moduna alacağım şimdi. Allah kahretsin. Kahretsin. Tamam şarkı söyle, şarkı söyle. Bu Allah seni kahretsin.
Görünmedi.
Ya daha ne görünmedi lan? İkametgahıma kadar göründü.
Yok anne, Onur Sermik TikTok görünüyordu oğlum sadece.
Bak kahretsin. Göründü, her şey göründü. Tamam söyle şarkını söyle hadi söyle.
Hiçbir şey görünmedi. Haydi bakalım.
Hala görünmedi diyor ya.
Haydi bakalım arkadaşlar. Yemeği özledik, yemeği. Hadi bakalım.
Bay Verseç abi şunu indireyim de üçe geçeyim ne olursunuz. Arkadaşlar o numarayı kullanmıyorum. Vallahi bak o numarayı kullanmıyorum. <laughs> Gerçek numaram değil. Buna yedek telefonumu verdim. Karılarda var gerçek numaram sadece. Yani erkeklere yedek numaramı veriyorum. Ne olursunuz lütfen. Bak ne olur çok ciddi söylüyorum.
Hız görevi geldi, hız görevi. Bizde hiç kimse yok ki lan. Bizde hiç kimse yok.
Hız görevi geldi Adem, şarkıyı söyleme buyurun.
Geceleri yavru kurtlar değil, avcı kurtlar gezer.
Aha. Arkadaşlar hız görevi. Telefon numaramı ne olursunuz para karşılığı dağıtmayın lütfen. Yalvarırım size. Ne olursunuz. Lütfen bakın ne olursunuz. Lütfen. Arkadaşlar iki katı başlıyor. İki katı başlıyor. Buyurun. Abi iki katı iki katı.
Allah kahretsin. Bu nasıl iki katı lan? Bu nasıl iki katı? İki katında daha az hediye geldi lan. İki katını açmazken daha iyi gidiyor. Allah kahretsin. Onur Sermik ailesi tıklasanıza. Hülya'na nut açtıysan uçak moduna kaldıracağım. Açtım mı? Atıyor musun lan nut? Eğer nut atıyorsan kaldıracağım uçak modunu. Selçuk Yalçın halimi görüyor musun? Selçuk Yalçın hoş geldin. Salonu Ark. Hileci neredesin hileci? Hileci neredesin? Hileci beğeniyi bassana lan, beğeniyi bas. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Yani sesin kapalı olmasına rağmen rahatsız oluyorum gülüşünden.
Ya.
Cezası Adem. Adem gözüktü gerçekten numaram bu arada. Senin numaranı da vereceğim şimdi.
Lan gözükmedi, gözükmedi, gözükmedi.
Bak mesaj yağıyor. Vallahi mesaj yağıyor.
Gözükmedi.
Al bir market uygulamasına üye oluyorum lan şu an. Oğlum yapmayın şunu ya. İngiliz Home'a üye oluyorum. İngiliz Home'a. Gratis'e hepsine üye oldum şu anda ya. E B B'ye üye oluyorum oğlum. Kur'an çarpsın ya. Allah belanı vermişsin Adem ya. Şuraya bak. Kığlı, Aygaz, hepsine Madem Koko.
Ne yapayım?
Allah kahretsin lan. Hepsine üye oldum şu an ya. Pınar suyu üye oldum.
Sen kaşındın.
Sen kaşındın.
Oğlum yapmayın. Ne olursunuz şunu yapmayın ya. Allah Muhammed aşkına şunu yapmayın ya. Madam Koku'yu niye beni iyi yapıyorsunuz oğlum? Adem vallahi numaranı göstereceğim şimdi seninle. A T M, dış ticaret, pazarlama hepsi ya.
Göster. iki bin arkadaşlar, iki bin, iki bin, iki bin, iki bin. Hız görevi geldi lan.
Hız görevi. Arkadaşlar hız görevi. Allah sonumuzu hayır etsin hız görevi. Ya derdimize derman ya katlimize ferman. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Vay Verseç! Vay Verseç! Vay Verseç! Onur Sermik ailesi. Onur Sermik ailesi neyiniz varsa intikam istiyorum lan! İntikam! Serkan abi hoş geldin. Arif Bey, Serkan Candan. Enkilya! Kardeşini yalnız bırakmadı. Enkilya! Enkilya! Enkilya, Enkilya, Enkilya! Serkan Candan var mı? Söyleyemedim markayı, Allah kahretsin. Enkilya yaz kalp koy. Tesadüf yaz kalp koy. Bay Verseç yaz kalp koy. Uzun süre sonra Enkilya geldi ya, yayın dondu. <laughs> Abo! Dur buralarımı ben de ıslatayım dur. Şuralarımı ben de ıslatayım. Madem öyle seksi gözüküyor al. Al ben de ıslatayım buralarımı al. Ben de buralarımı ıslatayım. Terlemiş gibi gözükeyim al. Al buralarımı ıslatayım ben de. Tüy olmadığı için öyle ıslak ıslak gözüküyor. Islak vücuduyla tavlamış hayranlarını. Devamlı sıralamada, devamlı sıralamada. Enkilya Serkan Candan. Bay Verseç.
Lan bir dakika dur, Enkilya o kadar uzun zamandır gelmedi ki Enkilya'nın müziğini açmam lazım. Allah kahretsin dur. Hipnotik dokuz he. Hipno Kay abi adı neydi onun? Onun adını yazın, onun adını yazın. Enkilya bir buçuk aydır yoksa şarkıyı unuttum. Neydi lan onun adı? Ne dokuzdu? Hipnotize dokuz muydu? Hip bir şey dokuzdu lan. Adını yazın aşağıya. Luding dokuz, Luding. Heh tamam dur dur. Luding dokuz. Bir aydır yoksun Enkilya. Bir aydır yoksun. Enkilya! Bu şarkıyı hangi karıya açsam yayından çıkıyor. <laughs> Tesadüf Serkan Candan. Bay Verseç, Enkilya, Aslan Dayı. Enkilya! Serkan Candan tesadüf. Bir bir. Adem, kaybeden duşa girer he, duşa girer. Kaybeden duşa girer.
Tamam, ben zaten duşa girmiş gibiyim. Baksana kanter içindeyim.
Tamam fark ettim. Kaybeden duşa girer. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Söz mü? Söz mü lan?
Ke keyif, keyfin yerine geldi bakıyorum da keyfin yerine geldi.
E, ama ihtiyacım var diyorum sana Alex gibi ihtiyacım var.
Numara numarayı da unuttum.
Bu benim ekmek param. <laughs> Alex. Kahretsin Alex. Allah seni kahretsin Alex Van. Önkürüyor.
Evvel abi çift. Evvel abi çift. Evvel abi çift.
Adem bu şarkıyı söyleyebilir misin?
Evvela.
Bu şarkıyı.
Hangisine?
Loading dokuz bak.
He söylerim he. He.
Bir kendi tarzında söyler misin? Kendi tarzında.
Ya nasıl söyleyeyim o kendim?
<laughs> Oh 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 oh.
Başka şarkı söyleyeyim mi?
Gir lan şarkıya gir.
Bir şarkıya gireyim.
Gir şarkıya. Hız Resul'de mi çektik lan bu? Vallahi Hız Resul'de çektik ya.
Öz görevi geldi arkadaş. Şarkı söyletmiyor ya. Şarkı söyletmiyor ya.
Hız görevi gözükmüyor lan.
Görünüyor ya işte.
Yo vallahi gözükmüyor. Geldi mi gerçekten?
O zaman iptal et, iptal, iptal et.
Dur bir dakika bakacağım.
P K iptal.
Te- telefonu açabilirsem yedek telefonu <laughs> bakacağım şimdi. Lan cezası.
<laughs>
Hız görevi gözüküyor mu lan?
Bizde görünüyor da. Hiç görünmese ondan iyi de anasını satayım.
Bizde görünüyor da hiç görünmese ondan iyi. Boş ver, görme görme.
Gözükmüyor. Açılmadı ki, yalan konuşma.
Vallahi billahi geldi ya. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz dokuz istiyor. Al enkilli açtı.
Açıldı mı harbiden?
Açtı al.
Bizde niye açılmadı ya? Enkilya!
Hız görev açılma diyor bir de ya.
İki katı açıldı mı arkadaşlar? Vallahi Kur'an çarpsın görmüyorum.
Açıldı açıldı seninki.
Nasıl açamıyorum diye göstermiyor musun artık TikTok? Öyle mi oldu şimdi? on seferdir açamıyorum diye.
Yenileyim mi? Yenileyim mi? Yenileyim mi?
Ya Adem Allah seni kahretmesin. Vallahi mesaj yağıyor. Doğrulama kodu yağıyor İngiliz Shop'dan ya. Pınar Su'dan, Aygaz'dan doğrulama kodu yağıyor. Kur'an çarpsın şu hale bak.
<laughs>
Ay Allah. Yapmayın oğlum ne olursunuz ya.
Bir şey olmaz oğlum. Bir gün sürer ya. Bir gün sürer ya.
Vallahi ana avrat küfür ediyorum bak. Yemin ederim çok ağır küfür ediyorum bak. Enkilya! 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 Aslan dayı! Enkilya! Doğan Güneş, ultra yakışıklı şoför sağ olun. Enkilya yaz kalp koy. Enkilya yaz kalp koy. Onur Sermik, Onur Sermik emaneti olan sıralamaya geri döndü yaz. Enkilya. <laughs> Şimdi güzel bir e, birinci olursam güzel bir şarkı ayarladım. Onu çalacağım arkadaşlar. Dün bir e, <laughs> dün birisi güzel bir şeyler söylemiş. Ona karşılık güzel bir şarkı açacağım. İnşallah beğenirsiniz. Uzun süredir çalmıyordum onu. Özlemiş olabilirler. Onu çalacağım inşallah. Bir alırsak güzel olacak. Bana bırakın. İnşallah bir pusu yemeyiz. Allah'ım inşallah pusu yemeyiz. Enkilya. <laughs> Adem P K'yı yenileyelim hemen istersen. Son bir dakika çünkü. Son iki de otuz saniye.
Yenile.
Sıralamada kritik bir an var. Sakalını yediğim. Bir hemen yenileyelim. Tam yeniliyorum arkadaşlar.
Yenile.
Yeniliyorum tam. Ben mi yenileyim? Bir winim var benim ama. Sen yenilersene.
Ah.
Sen yenile. Heh, teşekkür ederim Adem. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. <laughs> Tesadüf. Şarkıya gir hemen iki katı açılsın. Şarkıya gir de.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar.
Girebilirsek.
Serkan Candan.
Girebilirsek.
Tesadüf. Enkile nereye?
Bizimkiler, bizimkiler de boş vereyim.
Bir dakika Enkile ya.
Ne olur olmaz. Kimin nerede ne zaman geleceği belli olmaz.
Enkili abi nereye gidiyorsun abi? Enkili abi nereye gidiyorsun?
Kimin kimin nerede ne zaman geleceği belli olmaz ya.
Sırası mı şimdi abi? Tesadüf Serkan Candan. Allah kahretsin. Lan müziği de ayarlamış.
Derdimi söyledim dost bulamadım. Sırtım.
Kelebekten mesaj geliyor. Kelebekten. Allah kahretsin. Değerli ebeveynimiz, üyeliğinizi aktif hale getirmek için güvenlik kodu. Allah belanı vermesin senin. Puh, Allah belanı vermesin. Puh. Allah cezanı vermesin senin. Bunlar yasaklanmıyor mu ya? Bunlardan nasıl kurtulacağız lan? Allah cezanı <laughs> vermesin. Allah kahretsin. A T M dış ticaret, Aygaz. Hepsi var. Maşallah. Kim ne bu? Kim kim gigabyte ister mi? Ay ananı. Allah kahretsin. Hepsi geliyor, hepsi. Kur'an çarpsın. Allah'tan numaram gözükmemiş Adem. Allah razı olsun. Sağ ol. Serkan Candan. Tesadüf, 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 tesadüf. Tesadüf. Serkan Candan. Tesadüf, tesadüf. <laughs> Adem sıralamada kendini mi arıyorsun? Ertuğrul S
Ne var oğlum, üçteyim lan, ne var? Üçteyim. Sıralamada kendimi ne arayacağım?
Ne arıyorsun oğlum?
Üçteyim oğlum, baksana.
Ay burada bir yerlerde bir şey arıyorsun dedim. Ne arıyorsun?
Sigara yakacağım, sigara arıyorum.
Ha tamam dur. Ben şimdi yakarım birazdan keyif sigara.
Sanki artı doksan dokuzdayız anasını satayım.
Hayır hayır dur on saniye.
Bak kızdırma bir olurum bak. Kızdırma bir olurum.
Sakın lan hayır. Son altı.
Bak kızdırma vallahi bir olurum bak.
Son dört. Dur güzel bir şarkı açacağım. Son çok güzel. Ademciğim öpüyorum seni kardeşim. Kendine iyi bak.
Bir mi oldum? İyi hadi tebrikler.
Evet evet. İşte.
Herkese merhabalar. Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün patlıcan yatağında lokum gibi kuşbaşı etiyle eşsiz bir lezzet olan hünkârbeğendi hazırlıyorum. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sizler de göreceksiniz ki yapılışı son derece kolay ve çok lezzetli bir yemek. Şimdi dilerseniz hemen denedikten sonra sofralarınızın vazgeçilmezi olacak bu tarif.
Nasıl iki olduk lan? Nasıl iki olduk? Anasının gözü baktım lan son ana kadar. Baktım lan baktım. Baktım lan nereye son iki oluyorsun? İşte!
Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün patlıcan yatağında lokum gibi kuşbaşı etiyle eşsiz bir lezzet olan hünkâr beğendi hazırlıyorum.
İşte. İşte.
Videoyu sonuna kadar izlerseniz sizler de göreceksiniz ki yapılışı son derece kolay ve çok lezzetli bir yemek.
İşte. Onur Sermik emaneti olan sıralamayı geri aldı.
Şimdi dilerseniz hemen denedikten sonra sofralarınızın vazgeçilmezi olacak bu tarifi hazırlamaya başlayalım.
Onur Sermik emaneti olan sıralamayı geri aldı. De onlara, tamam mı? Her zaman söylediğimiz gibi aslandan kurban olmaz. <laughs> Enkilya çok teşekkür ediyorum Enkilya. Tesadüf, Serkan abi, Bay Verseç, Arif Bey. Çok teşekkür ediyorum abi. Enkilya. Abi çok teşekkür ederim. Bu platform artık iyice tadını kaçırmaya başlıyor. Ee, seni burada görmek çok güzel. Gerçekten Enkilya abi. Bazen öğlen yayınlarında görüyorum üç yüz elli k atıyorsun bazı kızlara. Çok üzülüyorum. <laughs> Bazı öğlen yayınlarında bakıyorum üç yüz elli k alan bir kız var. Çok üzülüyorum görünce seni orada. Gerçekten içim parçalanıyor. Ama e, arkadaşlar bakın. Şimdi on beş bin yayın. Yarın otuz bin olur. Bakarsınız önceki gün beş bin olur. Biz yazın burada beş bin kişiyle de yayın yaptık. elli bin kişiyle de yayın yaptık. Bizim için artık burası sadece ve sadece gerçekten tabii ki itibar söz konusu ama sadece ve sadece eğlenmek için ve ne olursa olsun burada olmak için biz buradayız. Allah'a şükürler olsun da e, kardeşlerimiz bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyor. Çok teşekkür ediyorum herkese. E, kibirden uzak bir şekilde ne olursa olsun kaldığımız yerden yayın yapmaya devam edeceğiz. Yarın da on ikide burada olacağız. Allah nasip kısmet ederse öbür gün de burada olacağız. Çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten benim için e, duygusal anlamda önemli bir yayındı. E, çünkü artık buradaki düşmanlarımızın sayısı çok fazla. Her yerde düşmanımız birikmiş. Bugün bir dostumuzu burada görmek, bugün diğer abilerimizi burada görmek çok ama çok mutlu etti. Burada kardeşlerimizi Şampiyonlar Ligi maçına rağmen burada görmek çok mutlu etti. Yaşadığımız faciadan sonra çok ciddi bir e, platformda tabii ki düşüş oldu. İnsanların bir sürü dertleri var. E, ne olursa olsun ama biz burada insanların yüzünde biraz olsun gülümseme yaratabilmek için yayınlarımıza devam ettik. Lolo'da herhangi bir problem yok.
Lolo'nun açılışını biraz olsun erteledik arkadaşlar. Yaşadığımız depremden dolayı. Lolo aynı şekilde e, varlığını sürdürüyor. En kısa zamanda da yayın hayatına başlayacak. O da birazcık bize bağlı. E, onunla alakalı da bir problem yok. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Yarın gece on ikide görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.